son derece anti Kadın düşmanlığı onlarda son derece kuvvetlidir. Bunun ben e, e, orijinin de eski İran anlayışından kaynaklandığını düşünüyorum. Eski İran'da Mecusi'lerde kadın kadın böyle değerlendirilir. Kadın çok aşağılık bir mahluktur. Çok rezil bir mahluktur. Bütün kadınlar böyledirler. Hatta Mevlana biraz daha ileri giderek sahabilerin ve peygamberlerin karılarına dahi dil uzatıyor. Peygamber karısı dahi olsa kadın fahişedir. Hiç bunun lamizimi yoktur. Bir hikaye anlattı. Fihi bir hikaye anlatarak konuşmama da son vereyim. Fihi mafiyinde anlatıyor. Diyor Resulullah Tebük seferinden döndüğü zaman geldin Medine'nin varoşlarına geldi. Hazreti Peygamber orduya emir verdi. Dedi hiç kimse şehre girmesin. Bu gece burada geceleyeceğiz. Sabah olunca şehre gireceksiniz. Birileri gittiler Resulullah'a itiraz ediler. Ya Resulullah bir aydır eşimizden çocuklarımızdan ayrıyız. E şu anda da şehre geldik. Bunun sebebi nedir? Yani niye şehre girmeyelim diye. Diyor Resulullah dedi ki Şimdi kadınlarınızın yanında oynaşları var. Gideceksiniz şehre. Oynaşları, karılarınızı ile beraber göreceksiniz. Ya onlar sizi vuracaklar ya siz onu vuracaksınız. Tatsız olaylar meydana gelecek. Onun için bu gece burada yatalım. Sabah olsun, sabah aydınlığında karılarınızın oynaşları karılarınızın yanından gittikten sonra siz de karılarınızın, ailenizin arasına girersiniz. Tabi bunu dediği zaman düşünün o karıların hepsi sahabilerin karısıdır. Bizzat Hazreti Peygamber'in hanımları da zevceleri de onların içindedir. Fakat bir şey daha ilave ediyor. Diyor ki bir kişi Hazreti Peygamber'e itiraz etti. Dedi ne olursa olsun ben gideceğim dedi. Dinlemedi gitti şeye şehre girdi. Karısını birisinin altında buldu. Ve orada bir arbede çıktı yani Hazreti Peygamber ne kadar doğru söylüyormuş. Böylece onu temsik etmiş oluyor. Yani bunun gibi bunun gibi daha birçok hikayeler bunları anlatmayayım.